Kovan beni, beni kovan. Kovan, beni kovan. Kovan beni, kovan. Al sana yirmi.
Lan senin var ya.
İndir lan ayağını. Sehpanın üzerindeki ayağını hayvan herif.
Oho. Kardeşlerim. Çağırdı beni altıncı İsmail Sultan odasına. Dedi ki, Orçucuğum, okula geleli çok kısa bir zaman oldu. Bu kısa zaman içerisinde kendini o kadar çok geliştirdin, o kadar çok geliştirdin ki sana bu saati takdim etmekle onur, gurur, hatta ve hatta şeref duyarım dedi. <laughs>
Sende olmayan her şeyi duymuş yani.
Allah Allah, ne oldu? Kıskandın değil mi? Kıskanç trafo, kıskanç trafo. Ha! Allah Allah, inanmıyorsanız gidin sorun kardeşim. Kendi elleriyle verdi bana bu saati.
Lan tamam sus yeter yeter ki sen sus inanacağız. Tamam sus.
Ho ho, Gülcan kardeşim, canım benim. Ya bütün gün alışveriş merkezinde Noel Baba kılığında dolaştım ya. Felaket midem acıktı ya, çok kötü midem acıktı ya. Bir şeyler varsa hazırlayıversene bana, hadi koş bir zahmet, hadi öpeyim. Hadi ne olur birazcık, hadi koş.
Lan turşu çok açsan git evinde yemek ye. Kızcağız mecbur mu sana yemek hazırlamaya?
Allah Allah, sana ne oluyor be kardeşim, sana ne oluyor? Avukatı mısın kızın?
Tamam lan bağırmayın.
Ya, önemli değil. Gel çörek falan var, bir şeyler vereyim ben sana.
Bak, ne oldu? Önemli değil dedi. Ne oldu? Ne oldu?
Zaten benim derdim başımdan aşkın.
Ya paşa takılma bu kadar ya.
Nasıl takmayayım Mert? Kız çok ağır konuştu. Beni her gün öldürüyorsun ne demek ya? Ben onun saçının teli için canımı veririm. Ama olmadı. Yürümedi işte. Bundan sonra da olmayacak. Boşu boşuna geçmişte saplanıp kalmanın ikimize ne faydası var acaba?
Sizi öyle görünce duygusala bağladı demek ki ya. Yani ben üzülmüyor muyum abi Günçiçek için? Ben de üzülüyorum. Ama yapacak bir şey yok yani. Kız sonuçta bir gün ağlayacak, iki gün ağlayacak, üç gün ağlayacak. Ondan sonra bakacak o da yoluna ya.
Vay, aşk gurusu gibi konuştun. Lan bana bak. Sen aşık mısın yoksa?
Ne alakası var abi şimdi ya?
Lan Mert. Bak tırnak içinde söylüyorum. Eğer bizim sınıftan birine aşıksan ve bana söylemiyorsan şerefsizim bozulurum.
Paşa ayıp oluyor ama ha.
Tamam tamam şaka yaptım.
Ayrıca Allah esirgesin öyle ne sınıfı ya.
İyi hadi bize bir türkü patlat da kulaklarımızın pası silinsin.
Allah Allah akşam akşam ne türküsü ya şimdi. Konuşuyoruz burada.
Ya hadi Mert abi söyle bir türkü.
Söyleriz ya türkü tamam. Madem o kadar hepiniz istiyorsunuz.
İyi hadi bak şahane olur.
O zaman İki kekliği söyleyeyim. Olur mu?
Ama hikayesini de anlat.
Hikayesini tamam anlatayım. Ee, bu Edremit'in, Balıkesir Edremit var ya. Oranın köyünde yaşayan Şöhret Hanım diye bir kadın söylemiş bu türküyü. Yörenin zenginlerinden bir kadınmış. Zeytin toplamaya gidermiş, ayağında rugan ayakkabıları, oyalı şık yazmasıyla. Bir gün keklikleri dinlerken Sarıkamış'ta Enver Paşa'nın emrinde olan askeroğlu Zekeriya'nın şehadet haberini almış. O da bu türküyü yakmış orada. Ötme keklik demiş. Derdim bana yetiyor. Öyle işte, hikayesi bu. Söyleyeyim mi türküyü?
Hadi.
<clears throat> İki keklik bir kayada ötüyor. İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor. Annesine karada haber gidiyor. Annesine karada haber gidiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim aman aman yar benim.
Ah, yılbaşlarında kauçuk ağacı süslemeye bayılıyorum. Gerçi çam ağacına daha çok yakışıyor tabii yılbaşı süsü ama... E, adet olmuş artık bir kere kauçuk ağacı süslemek. Buyurun. Aa, Nedim Beyciğim. Aa, hoş geldiniz. E, biz alışmıştık sizi Noel Baba kostümüyle görmeye.
Hoş bulduk.
Aa, bir dakika.
Ne oldu Esma Hanım?
Bir dakika kaç saniye Nedim Bey?
Ee, anlamadım ama altmış mı?
Peki ya bir saat?
Ne saati?
Tokyo saati. Ne saati olacak? Size aldığım kösteksiz saat.
Ama siz bana saat falan almadınız ki Esma Hanım.
Peki ben kime taktım o saati?
Vallahi bilmiyorum ama bana takmadığınız kesin.
Ah bak gördün mü gitti güzelim İsviçre saati. Dağ başında başka hiç işleri yokmuş gibi saat yapıyorlar. Üstelik onu çok pahalıya satıyorlar.
Şşt, ding dong. Biz geldik. Biz geldik. Cimbom. Ama yapma anacığım böyle, gözünü seveyim ya.
Ya kızım sana kaç kere dedik şu paşa takıntısını bırak diye.
Sevil. Kız bunalımdan biraz çıksın diye geldik. Daha fazla girsin diye gelmedik yani, bilmem farkında mısın?
Ben bunalımda falan değilim. Sadece okula gidip o Bayrampaşa'da tiki sevgilisinin suratını görmek istemiyorum.
O zaman sana kötü bir haberim var Günçiçek. Çünkü böyle bir şey olmayacak. Acını yaşayacaksın. Ya belki de kabuk bağlayana kadar gözyaşını içine akıtacaksın. Ama yaşamaya devam edeceksin. Hem okula gelmeyerek kimi cezalandırdığını zannediyorsun ki?
Evet. Kızım hem sana paşadan başka erkek mi yok ya? Yani elini sallasan ellisi, saçını sallasan servisi yani.
O servisi değil bir kere, tellisi.
Ay biliyorum ama senin durumunda ona servisi deniyor canım. Boy iki metre olduğu için maşallah.
Küçük bey mi diyorsun? Ay yok öyle bir şey ya.
Tabii canım. Küçük bey de her önüne gelene telefon alıyormuş Cimbom.
Hmm. Hem geçen gün seni görmeye gelmiş buraya da bulamamış. Çiçek teyze söyledi şimdi.
Ne? Ya benim bundan şimdi mi haberim oluyor yani? Çiçek teyze nerede? Bir de teessüf edeceğim ya.
Of, siz buraya benim yüzüme karşı dedikodumu yapmaya mı geldiniz?
Hayır canım, seni kolundan tutup okula götürmeye geldik. Hadi kalk giyin.
Of, çekiştirmeyin, gitmek istemiyorum o okula.
İyi, o zaman sen de pijamalarına gidersin okula canım. Tut hayatım.
Tuttum canım.
Of yapmayın ya, gidemem ben o okula.
Vallahi Esma Sultan seni böyle okulda pijamalarla görürse ne der bilmiyorum ama senin servi boylum, al yanaklımın yanakları biraz daha kızaracak ha. Şekerim.
Delisiniz siz ya.
E yok artık. Bu ne koltuk sevdasıdır arkadaş.
Alo, kim?
Kim kim?
Ha, ben Zarife Hanım'ım.
Ne var ben de hanımım.
Kim?
Kim kim?
Ha, beni Hasan Maşa Bey işe aldı hanımım.
Sensin hanımım. Kültür şoku üstüne kültür şoku. Doğu batı sentezi geldi makamıma kondu. Kalk, kalk bakayım yerimden benim. Bir daha benim makamımda oturursan seni kovarım. Anlıyor musun? Kovarım.
Nasıl olsun?
Kahve mi nasıl olsun?
Ama nasıl olsun? <laughs> Uğraşıp duruyoruz işte. Aynı tas, aynı hamam.
Bunun kulaklar sağır galiba. Ben Esma Sultan, bu Sağır Sultan. Bollywood bizi bozdu. Ne böyle Hint dilencileri gibi biri gelir gözleri görmez, biri gelir kulakları işitmez. E bunların konuşamayanı da denk gelir elbet.
Nasıl olsun?
Sade.
Tamam. Şimdi bol şekerli kahveniz geliyor hanımım. Nasıl?
Yok bir şey.
Bana bir şey mi söylediniz hanımım?
Git kulağımın dibinden git. Sade olsun, sade. Sade ben olayım odamda. Git.
Nasıl?
Sade.
Oturabilir miyim?
Tabii.
Seni okulda görmek ne güzel Günçiçek. Ha şöyle gülümse biraz.
Kız arkadaşın kızmıyor mu böyle benimle çay içmene?
Arkadaşımla oturduğum için kimseye hesap vermem ben.
Bu da bir şey. Hiçbir şeyimsinden arkadaşına terfi ettik.
Günçiçek. O gün öyle demek istemedim ben. Geçmişine sahip çıkmayan hırtlardan değilim. Sen de çok iyi biliyorsun. Özür dilerim o cümle için.
Sağ ol. Yani çay için.
İçmedin.
İçim yeterince sıcak.
Ne oldu? Hayır yani. Canın falan mı sıkkın? Böyle hiçbir şey yemedin yemekte.
Yo, iştahım yok herhalde.
Ha, ben anladım. Yani böyle diyet style diyorsun. Ay gerçekten ya çok karbonhidrat alıyoruz. Baksana medium beden oldum bu yemeklerden.
Aslında benim çok da fazlam yok ama.
Aa! Aa! Dilkopatçım. Ya inanmıyorum ya. İnanmıyorum. Nereden çıktın sen kız?
Beş dakika önce sınıftan çıktım ya Zeki. Allah Allah sanki yıllardır görüşmüyormuşuz gibi ya. Manyak mısın nesin?
Hay Allah. Hiç de fark etmemişim seni. Şş, bana bak. Sana anlatacağım çok önemli bir şey var. Hadi gel.
Ne söyleyeceğim? Önemli.
Allah aşkına gel. Çok önemli ya. Çok önemli. Ne olur.
Önemli bir şey mi?
Önemli bu şey.
Neymiş ki?
Naymış, çok merak ediyorsun değil mi?
Ha?
Aa, hadi gel, hadi gel. Al, hadi Allah aşkına gel.
Var ben bir gideyim geleceğim.
Selam Elçin. Bana hala kızgınsın değil mi?
Ya ne olacaktım? Ya sen beni balık hafızalı falan mı sandın? Güney'le aramızı açmak için yaptığın şeyleri unutmadım ben.
Evet haklısın. Çok büyük salaklık ettim.
Salaklık ettin. Evet, eğer Zeki yapmış olsaydı salakça olurdu. Ama sen yapınca kalleşçe oluyor.
Ne dersen de. Kabul ediyorum. Sana karşı olan duygularıma yenildim.
Yenilmeseydin
Özür dilerim Elçin. Affet beni. Bak, eski dostlar düşman olmazlarmış.
dostu olmazmış ama.
Gerçekten çok samimiyim. Ben Güney'le aranızda olan aşkın büyüklüğünü anladım. Bundan sonra sizin ilişkinize burnumu sokmayacağıma söz veriyorum.
Ha şimdi ben buna inanayım mı?
İnanabilirsin bence. Yani inanmak sana hiçbir şey kaybettirmez. Herhangi bir riskin yok.
Bilmiyorum, düşünmem lazım.
Bak, gerekirse Güney'den de özür dilerim. Tamam mı? Anlaştık mı?
Madem özür dileyeceksin, bunca yıllık arkadaşlığımızın hatırına ben de sana bir şans daha vereyim.
Teşekkür ederim. Buna pişman olmayacaksın.
Göreceğiz.
Madem barıştık, o zaman seni yılbaşı partimize davet edebilirim.
Yılbaşı partisi.
Evet. Yani kalabalık olacak. Herkes gelecek. Eğer istersen Güney'i de getirebilirsin. Gelirsiniz değil mi?
Bilmiyorum, bakarız. Yani gelebilirsek geliriz. Neyse hadi görüşürüz.
İşte bu iş bu kadar.
Ay kızım ay gel. Ay neymiş biliyor musun söyleyeceği çok önemli şey bu gerizekalı Zeki'nin.
Neymiş?
Burnuna dilini nasıl değdirdiği. Ya.
Günçiçek.
Efendim?